Kış aylarının vazgeçilmezi balık tezgahlarda yerini aldı. Peki en çok hangi balık tercih ediliyor? Fiyatları ne şekilde?
İsmim Veysel, soyadım Karabayır. Yaklaşık 20 senedir falan balıkçıyım. İşte Kadınlar Pazarı, Melike Hatun Çarşı dediğimiz bir yerdeyiz. İşte merkezin üstündeyiz. Oturmuş müzik yani müşterilerimiz var. Şu anda lodostan dolayı gemiciler giremiyor. Hamsi zaten şoka bindi. Yani dondurulmuş hamsi gelmekte. İstavrit canlı, alabalığımız canlı. İşte somon, kefal, çupra, levrek bunlar zaten sabit, yani her zaman gelen balıklar. İşte denizlerde şu anda lodostan dolayı sıkıntı var. Fiyatlarda işte buna nazaran oynuyor mu? Oynamıyor. Aynı fiyatta gidiyor ama şöyle yaklaşık 10-20 gün sonra falan zamlar gelmeye başlar. Çünkü balık kalma yani yavaş yavaş bitmeye başladığı zaman az geldiği zaman fiyatı çıkar, çok geldiği zaman fiyatı düşer. Sezon inşallah böyle devam etmek zorunda çünkü insanların şu anda alıp gücü yok. Adam 700-800 liraya et alacağına 100-150 liraya hamsi alıyor veya 125 liraya istavrit alıyor. Hamsiyle istavrit gidiyor şu anda. Ya bu da ucuz olmasından ziyade. Normalde çupra levrek de satılıyor ama herkes alamaz. Mesela çupra 450, levrek 500 lira. Herkes balık yesin.